Sebepledir ki İmam-ı Azam bu noktada hareket ederek buyuruyor ki bir kadın, herhangi bir kadın oturduğu yerde vücudunun hararetini bırakır. Bir kadın nerede oturuyorsa o oturduğu yere vücudunun hararetini bırakır. Bu ilmen tıbben sabit, insanlara söylenir. Vücudun bir ısısı var. O ısıyı oturduğu yerde bırakır kadın. İşte bir kadın oturduğu yerden kalktıktan sonra bir zaman için o kadının vücudunun harareti o sandalyede, kanepede, koltukta kalır. İşte o kadının vücudunun harareti o sandalyeden, koltuktan, kanepeden kalkmadan, uçup gitmeden, izale olmadan o kadının kalktığı yere hemen oturan bir Müslüman erkek haram işlemiştir, o kadınla zina etmiş hükmündedir diyor. Şimdi söyleyin bana, bu cemiyetten Allah razı mıdır? Bu cemiyetin yaşadığı hayattan Allah razı mıdır söyleyin. Bırakın partiyi pırtıyı bir yana. Cemiyetiniz cehenneme gidiyor sizin. Karınız, kızınız, çoluk çocuğunuz, bütün zürriyetiniz, hacınız, hocanız hepsi cehenneme gidiyor bu cemiyetin. Bırakın çekişmeyi. Bu cemiyeti Müslüman yapın. Cemiyeti İslami hakikatlere getirin. Otobüslerde, vapurlarda, trenlerde, dolmuşlarda kadınlarla erkeklerin kucak kucağa zina ederek hayat sürdüğü bu cemiyetten vallahi Allah razı değildir. Önüne gelen adama Allah razı olsun deme. Cehenneme gideceksin, vebal altındasın. Bu cemiyetin neresi Allah razıdır? Efendiler, İslam hukukuna göre İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimiz büyük müçtehit şunu haber veriyor.